Ben Hanefi mezhebindenim. Son zamanlarda MUAVİYE ve YEZİD'e Hazreti Ali ve oğullarına çok işkence yaptıkları için lanet edilmesi gerekir diyorlar. Bu tarz T V'lerde yayınlar yapılıyor. Bunun aslı nedir?
Haşa ve kella. Asla ve kella. Onu ben işte e, Hilal kanalında bir kere bir Caferi adam çıkmış. Ben kulaklarımla duydum. MUAVİYE ezandan rahatsız oluyordu. Ondan sonra kulaklarına e, efendim parmaklarını tıkıyordu. Bu ezanı nasıl susturamadım diye kin kusuyordu dedi. Bu tabi Hazreti Muaviye'ye kafir demektir. Bir adam için bu ezandan kulağını tıkar, susturmak ister demek kafir demektir. Hazreti MUAVİYE e, sahabidir. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vahiy katiplerindendir. E, ondan sonra e, efendim e, Hazreti Ömer'in, Osman'ın e, zamanında Şam valisidir. E, Tirmizi'de hadisler vardır. Allah muallimül hesab ve kıyl azab. Ya Rabbi ona hesap öğret, onu azaptan koru. Allahümme ehdi ve ehdi bi. Ya Rabbi onu hidayete erdir. Onunla da başkalarını hidayete erdir. Hakkında da müjdeler, faziletli hadisler vardır Kütüb-i Sitte'de.
Evet.
Hal böyle olan bir sahabiye lanet etmek lazım. Bu ne demek? Bu insanı küfre, şirke kadar götürür. Sahabeye lanet çok kötü bir şeydir. Müslümana gavur demektir. Hele ki bu ezanı e, efendim ezandan rahatsızdı demek eşittir gavur demektir.
Bir Müslüman sonuç olarak.
Bunu da yine birisi, Yaşar Nuri ile birisi çıktı işte adını tam şimdi hatırlamıyorum. Diyanet eski e, vazifelerinden şimdi emekli de. Ali Akın mı? Evet öyle biri. O da aynı şeyi tekrar etti. Hmm. Habertürk kanalında.
Evet.
E şimdi işte o televizyonlarda diyor dediği doğrudur. Ben de rastladım. İkisine ben rastladım. Asla sahabeye lanet edilemez. Yezid meselesine gelince, Yezid sahabeden değildir. Yezid'in yaptığını Frenk yavru yapmaz diyor İmam Rabbani. Yezid haib ve hasir bir adamdır. Yine kafirlik meselesinde ayet olmayan, mesela Firavun hakkında ayet var tamam. Ebu Leheb hakkında ayet var tamam. Ama hakkında ayet olmayan hiçbir gavur hakkında lanet ismiyle yapmıyoruz. Neden? Son nefesini bilmediğimizden. Ama Kur'an'da geçiyorsa artık onu Allah sonunu başını biliyor. Ona şüphe yok. Ama öbür türlü ne olursa olsun. Mesela benim komşum dine kitaba sövüyordu, sövüyordu, sövüyordu. E sen son anlarını biliyor musun? Bilmiyorum. Öldü gitti. Lanet edemezsin. Edebilir miyim? Edemezsin. E Allah'a sövüyordu. Ya kardeşim tamam da son nefeslerinde yanında değilsin. Hakkında ayet yok. Tövbe kapısı açıkken ölmeden ne yapmış bilemediğin için belli bir şahsa, yani Yezid'in iyiliğinden değil. Ehl-i sünnetin kuralı var. Belli bir şahsa son nefesini bilmediğin için adıyla lanet edemezsin. Ama Ehli beyte zulmedenlere Allah lanet etsin. Edersin. Genel.
Ehli beyte eziyet edenler melundur. Allah lanet etsin. Tamam. Ama belli şahsa lanet etsin, kafir olduğunu bilmiyorsun. Ama Yezid de lanet eden ehli sünnetten Taftazani gibi birçok alim de vardır. Yani Yezid'in laneti yani ihtilaflıdır. Bu. Hazreti MUAVİYE radıyallahu anh lanet edilemez haşa ve tarzıya radıyallahu anh demek lazımdır. Çünkü Resulullah ashabımın arasında yaşanan olaylardan dolayı sakın ashabımın aleyhine konuşmayın diye beyan etmiş. Men sebbe ashabi fe aleyhi lanetullah. Hadistir. Sahabeme lanet edenin başından aşağı Allah'ın laneti yağsın. O sahabe ama Yezid sahabe değil. Hal böyle olunca sahabeme lanet edildiği zaman doğru bildiği hadisleri, sahabemin faziletine dair hadisleri gizleyen alimlere Allah lanet etsin. Ben zaten bu lanetten kurtulmak için bu reddiyeleri yapıyorum. Çünkü ben biliyorum sahabenin faziletine dair. Bunlar sahabeye lanet yapmak lazım dedikleri zaman ben onla, o hadisleri okumak zorunda kalıyorum.
Evet.
Çünkü o hadislerde diyor ki sizin biriniz Uhud dağı kadar altın olsa verse benim sahabemin bir ölçeğine ma belaga mütte hadim ve la nasib.
Denk gelemez.
Yarım ölçeğine bile değmez.
Evet.
Bunlar Buhari'de hadisler. Sahabe men ahabbehum fe bihubbi ahabbehum. Sahabemi seven beni sevdiği için onları sevmiş olur. Ve men ebgazahum fe bibugzi ebgazahum. Sahabeme kızan bana kızdığı için onlara kızmış olur. Bunlar sahih hadisler. İmam Rabbani çok durur bu işin üzerinde. Yani sahabeye kin ve nefret direkt peygamberin kin ve nefretine çeker. Hadis böyle söylüyor. O onun torunlarına neler olacağını bildiği halde, ehli beytim neler çekecek bütün bu hadisleri beyan ettiği halde sahabe arasındaki meselede girmeyin o işe diye bizi uyarmıştır.